Hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika, hayatta kalmadan başlamışım. Hemen yaratıcı yapayım öyle. <coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çekirdek Adam. Bak, e, bugün T N T M O D yapacağız. Hemen T N T M O D'mizi yapalım. Bu arada arkadaşlar burada T N T şey e, eklenen bir T N T yok yani, nasıl T N T modu yapacaksın diyorsanız, bu nasıl T N T modu diyorsanız size bir şeyim var. Normalde bir tane T N T nasıl patlar bilirsiniz. Ama bu öyle değil. Bak. Uzun patlıyor işte. Hem uzun patlıyor, uzun patlamayı da geçtim bakın. Biz arkadaşımla bu modu indirdik. Sonra arkadaşım beni şakasına T N T olarak T N T koydu, patlattı. Dünya kastı. üç tane. Ha, patladı mı? Patla ama. Patla artık. Biz arkadaşımla yüze yakın koyduk. Patlattık. O dünya artık yok oldu. Dünya patladı. Ee, bu arada aa, bakın. Klosper ayrıdır her sesten. Yani sıra sıra sırayla patlatacağız. Şimdi bir tane patlattık. İki tane yan yana koyup patlatırsak ne olur? Akıllarda soruyor. Üç oldu, yok. Aa, kaç kaç kaç. Aa, ben nasıl görmedim lan bunu? Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabii ki olmuyorsunuz ki ben. Kimse olmuyor ki, ben niye hatırlatıyorum ki artık yani. Ay. Of. Uy. Patla artık ama. Bence tam ben yere değil. Aa dediğim an patlayacak. Oo. Ha, bir de sadece şimdi bir tanesi patladı. İkisi beraber patlayınca neler olacak akıllardaki tek soru. Mayın tarlası. Mayın koyulmuş gibi oldu yani, öyle söyleyeyim, siz anlayın. Aa, aa, kaç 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 kaç. Oy. Heh. Patla artık. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım. Son videolarda hastayım biraz. Lütfen. Lütfen kanalıma abone olun. Bir bunu takmayın, boş verin. Patla artık be. Üf. Patlamayacak mısın oğlum sen? Hayırdır lan?
Hadi be. Sinimi bekleyecek. Aa bir dakika, bu Minecraft fizik kurallarına aykırı bir yerde duruyor, evet. Bu canlı mı ya? Ay hadi ya. Biraz ettim. Şöyle bunu tam yapıştırdığımızda heh. Hadi be. Üf. Patla. Bu patlaya dursun. Patlaya dursun. Öf. Ya. Bekle bekle, bir hal oldum ya, hal oldum ya. Ya başlarlar, üçe geçelim. iki üç. üçe geçtik arkadaşlar. Yukarı doğru fırlattık. Tamam. Patladın mı? Patlamaz inşallah, bugün patlar ama. Bugün patlamayacak ki. Kimin beklentisi var ki ona? Benim beklentim yok şahsen. Bu T N T'yi bir mod tanıtımı çekelim dedik. Patlamıyor T N T'ler ya. Heh, patladılar. Aa, aa, aa. Aa. Aa, patlamıyor bunlar ha. Aa, patla. De. Bu mu patladı? Yok, patladı. <coughs> Oha. Çüş çüş yani, tüş yani, çüş tüş tüş tüş. Hani arkadaşlar. Tak tak tak. Dört tane koyup bir çılgınlık yapacağım. Dört mü? Bir, üç, dört, tam dört. Hemen kaçalım buradan. Yani öyle söyleyeyim, siz anlayın. Bu patlaya dursun bakalım, bu patlamış mı ona bakacağım. Ay. Ay. Karpuz topu fırlatıyorum. Patla. Patla. Bu dörtlü de patlasın. Artık yani yeter. Ay. Nota gibi sırayla. Bir sırayla. O patladı. Ne oluyor, ne oluyor arkadaşlar, ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor?
Aa. İlerle. Arkadaşlar. Ya bir yavaş ha, düzeldi. Hu. Hmm. Ya arkadaşlar, yani videomuz bu kadardı. Bir mod, T N T mod tanıtımı daha attık. Yani çektik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın değil. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim ve Çaydanlık Adam'ın kanalına abone olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.